Evet, gürültüyü de kestik. Neredeyiz ya biz?
Bilmiyorum. Yani Beriki gerçekten bilmiyorum.
<laughs>
Geyik yapmıyorum podcast için. Gerçekten bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Yok, ben de bilmiyorum. Yani arabayla gidilebilecek en son sınıra kadar gittik. Şehir bir köyle bitti.
Evet.
Ve bir tane adam bizi karşıladı. Adamın elinde bir telefon vardı. Bir yerlere bir haber verdi.
Çok tekinsiz de görünen bir adamdı.
Orada
O köyün galiba koruyucusu falandı yani.
galiba o vicdanıydı o köyün hani.
Vicdanı da olabilir, evet.
Ve kolları kesilmiş çocuk mankenler falan vardı. Şeyde, çocuk mağazalarında kullanılan. Çok değişik bir yerdi ya.
Peki dinleyicilere merhaba diyelim mi?
Diyelim merhaba, ben Beriki.
Ben de Öteki.
BenÖyleDüşünmüyorum, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugünkü program çok özellikli şu açıdan.
Evet. Sezon finali.
<laughs> Yani iş çıkışı sessiz bir yer bulmak için Eskişehir'de bu sefer çok uzaklara gidemedik.
<laughs>
Önceden de planlamadık.
Evet.
İlk başta Kent Park'a gidelim dedik. Eskişehir'in içinde büyük yapay bir park. Belediyenin parkı. Oradan kovulduk. Neden kovulduk Beriki?
Yani görevini yapmak isteyen bir güvenlik memuru tarafından kibarca dışarı çıkartıldık. Ama gerçekten kadına, yani bütün samimiyetimle söylüyorum, hak verdim.
Evet. Güzel konuştu. Güzel kovdu bizi.
Güzel kovdu, beni ikna etti.
Evet.
Ya benim o parkta olmamam gerektiğini bana anlattı.
Bura kamu alanı, burada kayıt yapamazsınız dedi.
Yapamazsınız dedi.
Ondan sonra nereye gittik?
Ondan sonra Anadolu Üniversitesi'ne gittik. Niye gittik oraya? Yakın olduğu için.
Biri dedi ya, biri dedi.
Dedi.
İkimizden biri dedi de hangimizi de hatırlayamıyorum.
<laughs> Anadolu Üniversitesi'nde sezon başlamış.
Evet.
Öğrenciler tüm gayretleriyle derslerine gidiyorlar ve
Anadolu Üniversitesi'nde sessiz bir nokta bulabileceğimize inanıp içeri girdik.
gerçekten ya.
Ankara yolunun yaklaşık 50 metre yanında olan o her an 7/24 trafiğin aktığı.
<laughs> Sonra da Eskişehir'deki tek Fransız toprağı olan <laughs> Regulatoire.
Evet. <laughs> Regülatör Köprüsü'ne gittik.
<laughs>
Yine sessiz olacağını ümit ederek orada neyle karşılaştık?
Evet. Orada da son ses müziği açmış bir arkadaşımız.
Evet ya. Hayır, başımıza bir iş gelirse bu kayıttan bizi dinleyecekleri için bir yine yerimizi söyleyelim. Biz ne yaptık? Regülatuardan düz ilerledik.
Şimdi bu kaydı zaten dinlemeleri için bizim başımıza bir şey gelmemesi gerekiyor.
Yok ya, bazen kara kutu gibi oluyor. Unuturlar bunu, bulurlar bir yerde.
<laughs> Bakalım diye.
Ben bir Eşenkara Köyü tabelası gördüm.
O son noktaydı.
Evet ama biz ondan sonra da ilerledik. Bir de Kızılinler tabelası gördüm.
İlerledik. Evet.
Şu an o iki köy arasında bir yerde bir yol kenarına oturduk. Solumuz normal.
Arizona.
<laughs> Gerçekten Arizona.
<laughs>
Solumuz normal tek şeritli bir yol, stabilize.
Evet.
Sağımızda da tren yolu var.
İlk kez yolda durduk değil mi? Yani hani yolun kenarına park ettik.
Evet, ilk kez yolda durduk. Ve böyle bir günde programımıza başlıyoruz. Bugünkü programımızın konusu aslında sizden gelen soruları ayırmak istiyoruz. Önceki programlarımızdan sonra çok güzel bir rağbet oldu. Teşekkürler.
Gerçekten ya müthiş feedbackler aldım.
Ben de hakikaten beklemiyordum.
<laughs> Harikaydı yani.
Ve bazı sorular geldi.
Evet.
Bu soruları da ben şununla birleştirmek istedim. Sen uygun görürsen Beriki.
Peki Selection bias yaptınız mı? Yani
Vay, onu altyazıyla Türkçesini verebilir miyiz?
<laughs> bir böyle bir seçilim yaptınız mı?
Tabii, mutlaka.
Hani çok hoşumuza gitmeyen soruları kenara koyduk gibi.
Yani bazı sorular cevaplanamayacak sorular.
Cevaplanamayacak sorular. Ya bunun için gerçekten hani podcast yetmez. Evet Sayın Öteki.
Evet Sayın Beriki.
Haydi şöyle devam edelim. Sorulara başlayalım istersen.
Sorular genelde şöyleydi. Yabancı bir kişiyle tanıştığında sana yönelttiği ilk sorular gibiydi. Mesela markete doğru evden yola çıkıyorsun. Yolda bir teyze görüyorsun. Elindeki poşetler için yardımcı olmak istiyorsun. Sana soracağı ilk soru, evladım nerelisin?
Evet ya.
Hemen seni bir kimliğe oturtacak, evladım nerelisin diyerek ve sen eğer ona ağalıyım, beyliyim gibi bir done verirsen o kesinlikle oradan bir şeye yürür.
Yürür. Yani bir akrabası oradan çıkar.
Evet, o yüzden ben muhabbeti kısa kesmek için bu soruya verdiğim cevap genelde buralıyımdır. Ve bizi takip eden kişiler de bize sormuş, nerelisin?
Büyük tavsiye.
Nerelisiniz diyorlar.
Biz cevap verelim o zaman.
Buralıyız.
Buralıyız. <laughs>
<laughs> Türkiye'nin hangi şehrinde doğduğumuzun bir önemi yok bence. Şu an Eskişehir'den yaşıyoruz ikimiz de.
Kesinlikle.
Eskişehir'de genelde yayın yapıyoruz.
Evet.
Ve genelde doğaya çıkarak yapıyoruz. Zaten ikinci soru da bu.
Bu.
Yani neden?
Neden?
Neden? Neden böyle bir konsept seçtiniz? Değişik mi olmaya çalışıyorsunuz? Amacınız ne?
Değişik mi olmaya çalışıyoruz?
Bence hayır. Ben biraz değişik olmaya çalışmaktan ziyade bunu bir terapi olarak başlamıştık. Yani bu kadar dinleneceği ya da soru geleceği hiç aklıma gelmemişti benim.
Evet. Gerçekten ya. Müthiş bir ilgi.
Ve bu terapinin de bir kısmı aslında doğaya çıkmak, yani özümüze çıkmak. Ki esas bence bunu, yani böyle bir şey stüdyodan yapmak bana garip gelir. Yani biz profesyonel yayıncı değiliz sonuçta.
Değiliz.
Bunu keyif için yapıyoruz. Kendi konuşarak kendi terapimizi gerçekleştiriyoruz. Doğayla özdeşleştiriyoruz. Ve kesinlikle hani benim en azından böyle bunu podcast'i farklı kılsın, işte aman bu konsept denenmemiş ya da tutsun bu iş böyle olsun diye bir kaygıyla ben yapmıyorum bunu açıkçası.
Aynı şey benim için de geçerli.
O teyze şimdi seni öğrendi, nereli olduğunu öğrendi marketteki teyze.
Doğru.
Şunu soruyor.
Marketing teyzeler bizi dinliyor mu bu arada?
Marketteki teyzeler dinlemez mi ya?
Ha, okey.
Raflardayız, bütün <laughs> raflardayız.
<laughs>
Şimdi o marketteki teyzenin sonraki sorusu da genelde ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorsun? Evet.
Podcastçiyiz, bunun üzerinden hayatımızı kazanıyoruz diyemeyiz. <laughs> Tabii ki ikimizin de profesyonel mesleği var. Aynı meslek grubundayız.
Evet.
Ve bunları yani adımızı soranlar da olmuş bu arada. İsminiz ne diye.
Evet ya. Neden Beriki ve Öteki demişler?
Evet.
Yani kısaltmayı da mı görmediniz ya da programın konseptini de mi anlamadınız?
Yani biraz açıkçası burada şunu sağlamak istiyoruz. İsim ve meslek kullanmayarak kendimizi ben biraz daha konfor zonunda görüyorum.
Bravo.
Yani çünkü daha rahat konuşabiliyoruz.
Evet.
Programa da genelde ağırlamak için çağırdığımız çeşitli meslek kollarından arkadaşlarımız da hani ismimizi söylemeyelim olur mu dediler. Çünkü insan hani Eskişehir sesimizden falan bulan eden tabii ki bizi bilecekler tabii ki ama yani yine de ismimizi kullanmamak bana böyle konuşurken bazı sınırların kalkması gibi geliyor.
Küçük yer neticede. <chuckles>
Daha özgür konuştuğumu hissediyorum açıkçası.
Doğru. Bu yüzden Ekşi Sözlük gibi platformlar var.
Evet.
<chuckles> İnsanlar rahatça bir şeyler yazabiliyor. Yani bence şöyle bir durum var. Bizim bunu neden yaptığımız, kim olduğumuz ve hani şu an nerede olduğumuz, ne iş yaptığımız çok önemli değil. Bizim bu podcast'e başlarkenki amacımız da yoktu aslında. Bir amaç da yoktu. Olmak zorunda da değil. Yani bu programlar, bu paylaşımlar mutlaka bir amaca ulaşmak zorunda değiller. Bizim buradaki tek yaptığımız şey aslında kendi aramızda konuştuğumuz doğa sohbetlerini paylaşabilir miyiz? Bir dokümante edebilir miyiz?
Düşüncemiz oydu.
Ve şu an nereye getirdi bu bizi?
Eşankara'yla Kızılinliler Köyü'nün arasına gel.
<chuckles> Ve gerçekten inanılmaz ya. Arka tarafta kurt sesleri var. Bir kuşlar da cıvıldıyor.
Kuşlar da cıvıldıyor. Bir yarım ay.
Yarım ay, tatlı bir hava, gökyüzü, gün batışı.
Ve burası da bir çeşit bir hisar aslında. Küçük hisar olabilir.
Doğru. Ben orta çağda olsam buraya bir savunma kulesi <chuckles> kurardım en azından.
Kale yaparım.
Her yerden görülüyor.
Şimdi çok başarılı bir şekilde ilk 3 soruya da cevap vermedik farkındaysan.
Evet.
Bir soruya cevap verelim.
Politikaya mı atılsak acaba?
Sayın Beriki, birkaç aldığımız mailde şunu söylüyorlar. Bir, maillere niye geri dönüş yapmadınız?
<chuckles>
İki, Instagram hesabınızdan yazdıklarımıza niye cevap yazmadınız gibi dönüşler var. Ben kendi payıma şunu söyleyebilirim. Birincisi, ben trolleniyoruz sandım. <laughs> Yani çünkü kimsenin bizi dinlediğini düşünmüyordum yani.
<chuckles> Evet ya.
İkincisi, şimdi biraz tezat gibi gelecek ama sonuçta insan o sorulara cevap verirken karşısında kimin olduğunu aslında bilmek istiyor. Hani biz dinlerken tamam adımızı vermiyoruz.
Biz muhatap değiliz ya. Niye öyle diyorsun?
Biz kendi adımızı vermiyoruz evet.
Evet.
Ama ben açıkçası cevap verirken kime ve neye cevap verdiğimi orada bilmek istiyorum açıkçası. Peki bir sonraki soru, yani o biraz acımasız bir maildi ama bunu da okuyalım sonuçta.
Okuyalım tabii ki de.
Şunu sorguluyordu. Klişe. Yani 1000 yıldır yapılan muhabbet niye açıp sizi dinleyelim arkadaşım?
Evet ya.
Bence güzel bir soru.
Bence de güzel bir soru.
Ama bu soruyu sorabildiğine göre bizi dinlemiş. <laughs>
<laughs> 10. bölüme kadar.
Yani cevabı kendisinde.
Gerçekten.
<laughs> Yani
Neden biz peki? Biz soralım. Neden bizi seçtin?
ya ben şöyle kendi podcast'imizi dinler miydim? Ben hatırlıyorsun o ta ilk bölümlerde konuşmuştuk.
Sen niçin podcast'i dinlemiyorsun?
Ben evet podcast değil, ben daha çok YouTube üzerinden video dinliyorum. Bu arada onu da sormuşlar.
Evet, bir gün sizi görebilecek miyiz cismen diye.
Evet, sağlıkla ilgili bir podcast bölümü yapmıştık Sayın Beriki.
Evet.
Hatırlarsınız yılanla karşılaştığımız bölüm.
Bu arada burada da gene <laughs> etrafa bakan sensin.
Birazdan karşı çıkacaklar muhtemelen. Gece hayvanları.
Yani ayın bulutların arkasına saklanması hiç hoşuma gitmedi. Önce onu söylemek istiyorum. Eşenkara köyündeki sesler azaldı ve yani ben şu an çok tedirginim. Buyurun.
O zaman son soruları <laughs> alalım.
<laughs>
Sağlıkla ilgili daha fazla konuşacak mısınız diye de bir soru gelmiş.
Evet, ya bu zaten hem clickbait olan bir şey internette hem de
Güzel tıklanıyor. İyi, iyi dinleyici çekiyor.
iyi dinleyici çekiyor. Yani zaten ara sıra böyle güvenli limanlarımıza sığınmak hepimizin aslında içgüdüsel olarak yaptığı bir şey.
Evet.
Biz de zaman zaman, yani bazen belki de podcast bölümünün içinde bile buralara kayabiliriz.
Benim de. Peki Sayın Beriki, şu an yaptığımız aktiviteyi bir sağlık aktivitesi olarak önerir misin?
Kesinlikle bunu öneririm. Yani şu an farkındasındır. Nabzın yükseldi.
Çok.
Vücudunda adrenalin salgılanıyor.
İnanılmaz. Depoları tükettim.
<laughs> Yani şehir içinde duran insanlara göre çok daha hızlı atan bir kalbimiz var ve bu içgüdüsel olarak hayatta kalma güdüleri hava karardıkça daha da artıyor.
<laughs> Evet.
Yanında ışık var diye düşünüyorum. Çünkü lamba alır mısın dedim. Sen ışık kaynağı alayım dedin. Ben o kadar şehirleşmişim ki ben onu lamba olarak adlandırıyorum. Aslında o bir ışık kaynağı.
Ben evet elektrik teli çektirdim buraya.
<laughs> Bu arada hemen arkamızda pil korkunun olmasın bir elektrik santrali var.
<laughs> Işık kaynağı aldım. Evet.
Küçük çaplı bir ölçekte, yani küçük köyümüze yetecek ölçekte. Köyümüzün adı?
Eşenkara.
Eşenkara'ya yetecek ölçekte bir elektrik santrali yapmışlar. Buradan gerekirse gerekli elektriği alabiliriz.
Peki Sayın Beriki, bir sorumuz da şu. İlerleyen bölümler için biz dinleyicilerinize ne vaat ediyorsunuz? Neler planladınız? Zor soru değil mi?
<laughs> Zor soru, ben şu an.
Çünkü plansız programsız olduğumuz için.
<laughs> Gerçekten öyle. Plansız bir programız biz.
Evet, bana gelen sorular bitti. En azından cevaplayabileceğimiz olanlar bitti. Gerçi bunların da çoğunu cevaplamadık ama doğru düzgün.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ama onların bir mantığı vardı zaten cevaplamamızın. Hani öyle bir şey olacak olsa en başında ilk programdan girerken benim adım şu, soyadım şu, şurada yaşıyorum bilmem ne diye girerdik yani.
Evet. Yani o tedirginliğinizi anlıyoruz sayın market teyzeleri. Ama kişisel olarak bizi yakalarsanız her şeyi anlatabiliriz.
Evet.
Bayağı arkada aslında vahşi hayvan sesleri var. Vahşi hayvan muhtemelen bir köpek ama.
Ama bak şu arabayı buraya koymamız
Birimiz net kurtulur kapı açıksa eğer.
aynen. Küçük sayılık var.
Arabanın kapısı açık mı?
Hayır. <laughs> Kilitli değil.
Kilitli mi? O zaman ikimiz de kurtulamayız.
Ama anahtar yanında. Çok hızlı bir şekilde birimiz mikrofonla kurtun kafasına vururken
Ayı olsa ben biliyorum ayı saldırısına ne yapacağımızı.
ne yapacağız?
Sessizce ayının arkasına dolanıyorsun. Bir dakika, basamaklar nasıldı? Fark ettirmeden ayıya sessizce ayının arkasına dolanıyorsun.
Gıdıklıyoruz.
Yok şey, gözlerini kapatıyorsun.
<laughs> Kim geldi?
Öyle olunca ayı kör oldum zannediyor. <laughs>
<laughs> Merhaba.